Türk, Kürt, uyan. Gerçek Mehdi, Ogan diye biliyor atalarınız. Amerika helak olacak, kıçınızı yanlış yere yaslıyorsunuz. Kehanet var. Bu sene içinde <clears throat> Amerika'nın üçte ikisi yerle bir olacak. Kıçınızı doğru yere yaslayın. Doğru taraf seçin. Batıyı seçme, batırıyor. Haçlıyı kovala, Yahudi'yi kovala, dost edinme. Kovala derken yani dost edinme işte. Seninle savaşmayana bir şey yap demiyorum. Uzak tut. Haçta lanet var. Yahudi de lanetli, kendisi lanetli zaten. Çoğu lanetli. İshak Rabin gibileri hariç. İyi olan Yahudiler de var. Onları e, ayırıyorum. Ayrı tutuyorum. Tamam mı? Ee, Türk Kürt yolunu şaşırmış liderlerle Yecüc Mecüc olmuş. Erdoğan, Barzani Amerika'dan, ikisi de oradan güç alıyor ve iki, ikisi de sizi sömürtüyor, tamam mı? Amerika bu sene içinde ya da daha sonra tam olarak bilmiyorum. E, kehanete göre konuşuyorum. Bu sene helak ol, olacak. Yani son, eninde sonunda helak olacak çünkü kıyametin alameti olan dumanın yeri orası bulundu. Yellowstone, Kuzey Amerika. Ortası oralar. E, başka bir hadise de e, üçte ikisi işte. Kuzey ve ortası. Bum. Sallantılar. Zaten cehennemin üstünde yaşıyorlarmış. Yani altta devasa bir şey var. Lav. Denizi. Yani helak olacaklar. Ee, kıçınızı doğru e, tarafa yaslayın. Tamam mı? Şöyle yapalım. Ee, beni tanıtın. Ben size yine Amerika olmayı önereyim. Ee, Barzani, Erdoğan. Yolunuzu şaşırdınız. Ben de birleşin. Deccal dediğine Mehdi oluyor. Onlar beni Deccal diye e, karalamaya çalışmış. Anladın mı? E, Antikrist işte, karanlık prens, şeytanı biri falan diye. Halbuki şeytan haçlarında. Tamam mı? Kandırılıyorsunuz. E, ekonomik üstünlüğü var diye gittiğiniz yer helak olacak. Hadi boşuna nefes vermeyin. Helak olduktan sonra ne yapacağız dediğinizde beni bulursunuz ha. İstanbul'dayım. Bediüzzaman'ın anlattığı yerde. Ben de birleşin eyalet sistemi falan yaparız. Türkistan, Kürdistan, Lazistan, Amerika, yeni Amerika oluruz. Anadolu Birleşik Devletleri. Attım mesela. Tamam mı? Atatürkçü zaten Amerika'da. Burada Atatürkçü yok. Atatürkçülerin partisi Alevilerin elinde, C H P'nin.
Anladın mı? İstiklal Marşı'nı bile bilmiyor, okuyamıyor adam. <laughs> Gerçi ben de unuttum biraz. Ama yani hani demek istediğim Atatürkçüler Amerika'ya kaçtı yani. Tamam mı? Ben de birleşin, Mehdi'nizi başa geçirin. Türkistan, Kürdistan, Mehdi'nizle birleşin işte. Birbirinizi de yemekten kurtulursunuz. Tamam mı? Ben Avrupalıyım ondan. Avrupa kökenli Müslümanım. O yüzden rock seviyorum. Rock dinliyorum. Müzik seviyorum. Ama Avrupalılar gibiyim. Görünüş yanıltmasın. Aslında e, e, Müslümanlığı seçtik diye buraya sürgün edilmişiz. Tamam mı? Ondan e, öyle biri oldu üçüncü Mehdi. Bağdat'ta dördüncüydü. O da yanlış bir savaşın içinde e, yalnız kaldı ve kötü oldu. Rahmet dileriz. E, o da Amerika'nın Deccal olduğunu bilmiyordu herhalde. Ne bileyim ben. Hadislerde o görünüyor. Son Mehdi oydu, evet. Yanlış savaşlar benim tanınamamam yüzünden oldu. Beni tanıyamadınız bir türlü. Yoksa birbirinizi sizi savaştırmazdım, birleştirirdim. Tamam mı? Ee, ne diyeyim? <clears throat> Tanıyamıyorsunuz çocuklar. O zaman bombalanmadan sonra uyanırsınız belki. Ne yapayım? Bölmeye çalışacaklar yani. Ama bu esnada mı ya da daha sonrasında mı Amerika helak olacak. Yani o zaman son bir çare şey, ihtimalleri değerlendirip ya şunu anlatmıştım ama kısaca özetleyeyim. Saldırı olursa bütün inananlar bende birleşsin. Ve Rusya ve Çin'den destek alarak Amerika'nı durdurmaya çalışsın. O sırada zaten helak olacak. Helak olunca da durur herhalde. O sırada mı sonrasında mı tam bilmiyorum. Göreceğiz bu sene içinde. Tamam mı? Gerçek Mehdi benim, Erdoğan ve Barzani değil. Yollarını şaşırmışlar. Size Amerikan askeri yapıyorlar. Tamam mı? Heh. Başka ne diyeyim? Deccal'in askeri yani. Amerika, Deccal Amerika oluyor. Ve helak olacak. Hala sırtınızı yaslıyorsanız biraz düşünün bence. İyi değerlendirin derim. Yani çünkü belgeler var, kehanet var. Ve kesinlikle olacağı nereden belli? Çünkü e, duman işareti var ya kıyamet alametinin. Oradan çıkacak. Çünkü ayetten bulundu duhan diye. Ondan bahseden ayette ebcedle buldular. Enlemiyle boylamıyla Amerika, Kuzey Amerika, Yellowstone görünüyor. Tamam mı? Yani yok olacak bir ülkeye fazla belinizi yaslamayın, sırtınızı yaslamayın diyorum yani. Anlatabildim mi? Hı.
Sonrasına bakarız. Ben buradayım. Bediüzzaman'ın anlattığı Mehdi benim. Sakalsız olacak. Niye cilt sorunu vardı ondan sakal tuttum mu sonra böyle kıpkırmızı oluyor. Yine biraz düzeldi. Kıpkırmızı oluyor, mahvoluyor cildim. Evet. Sakalı kaldıramıyor. Sert sakal. Kaba sakal da diyebilirsin bana. <laughs> Neyse. Ee, şaka diyorum. Ee, tam bu kadar. Mehdi benim. Ee, nereden bilebiliyorum? Çünkü ledün bende, anladın mı? Rab bildiriyor. Planlarını buluyorum. Ee, amaç Türkiye'yi yok etmek, Müslümanı yok etmek, iki sömürge devletçik yapmak. Tamam mı? Ama yok olacaklar. Bir saniye. Yani isterse arpa sararsa, saldırıya falan uğrarsak e, Amerika yok olacak, onu bilin yani. Yani onun için ben de birleşin. Ee, Rusya ve Çin'den de- destek alın. Ee, teknik destek alın. Ee, elinizden geleni yapın. Ama ırkçılık mezhep yapmayın. Bunlar yasak. Rum otuz iki yasaklıyor. Rum otuz iki Kur'an'ı duvara asıp bırakmayın. Papaz hadisi dolu ortalık. Yani yanıltılıyorsunuz. Tamam, uyanın. Ee, Rum otuz ikiye bak. Orada ne istiyor tek tanrı Rabbimiz? Ee, Hristiyanlar gibi olmayın diyor. Onlardan bir savaşta örnek istiyor. Onlar diyor her biri kendindeki ayrı övünüyor diyor. Tabii daha doğru yoldayız sanıyordu diyor. Ama yanılıyor, hepsi ayrı beter yoldaydı. Orada anla-, okursun, orada anlatıyor her şeyi. Yani siz öyle olmayın diyor yani. Böyle Protestan, Katolik falan böyle hani Enkizitörler gibi olmayın. Alevi daha doğru, yok Sünni daha doğru, Şii daha doğru, öyle yapma diyor. Tamam mı? Kur'an diyor bunu. Değiştirilemeyen son kutsal kitap. Ha. Ben de işte bunları size hatırlatacak olan, size uyaracak olan Omen'im. İşte Omen, aman kafam karıştı şey. Mehdi'yim. Omen diye şey biliyor. Papaz öyle biliyor. Tamam mı? Anlatabildim mi? Dur. Dibe geldik çocuklar. Ülkede ne siyasi çözüm var ne silahi. Üç parçasınız şu anda. Her biriniz gelirseniz yani üç tane eyalet olursunuz. Türkiye'de yok olur. Bunun yerine benim size önerim Türkiye yeni Amerika yapalım. Yani isterseniz ismi sorunsa düşünün, konuşun, tartışın, anlaşın. Anadolu Birleşik Devletleri olalım. A B D, yeni A B D onu olalım. Tamam. Barış kardeşlik içinde, e, adalet içinde yaşayalım. Tavsiyem bu. Saldırıya uğrarsanız ne olacak? Oo, anlatmıştım galiba. E, videolarda bakarsın. E, birlik olacak, olmanız gerekiyor. Ben de birleşin. Tamam mı? Rusya ve Çin'de yanınıza alın. E, Taliban gibi yap o konuda. Taliban Çin'den destek alarak ya Amerika'nı kovaladı. Sen de öyle yap. Hı. E, başka?
Bu kadar şimdilik. İlhamlar olursa paylaşırım arkadaşlar. Ee, aslında ilhamımı unuttum bir dakika. Yani özetlersek işler sarpa sararsa beni bulun, ne dersem yapın. Başka çareniz yok. Son ışık benim. Tamam, müzik dinliyorum diye e, belki yanlış düşünebilirsin. E severim, ne yapayım? Sıkılıyorum. Ben Muhammed'in anlattığı benim işte. Bir acayip şahıs diyormuş ya, biraz değişik, farklı. Ne bu benim işte. İtalyanım. Rock severim. elli iki yaşındayım, hala oyun oynuyorum. <laughs> Biraz farklıyım, değişik biriyim. Ee, ama benim. Kalan son Mehdi benim, son şansım arkadaşım. Saldırıdan önce ya da sonra önce tanısanız daha iyi olacak. Çünkü Amerika saldıracak. Mış yani. Öyle deniyor. Hadisler de var ama. Evet, onlar da öyle diyor. Mersin'den çıkartma. Ee, e, İstanbul'un bombalanması ve şey, güneyde şey Güneydoğu'da da şeyler var. Amerikan üsleri falan var. Oradan böyle pres yapacaklar herhalde. Bu sene içinde olabilir. Ama şimdi ben uyarayım arkadaşlar, Müslümanları uyarıyorum. Ben ayırmıyorum Türk ordusu, El-Kaide, Nusra falan diye. Bütün Müslümanlar uyanık olsun. Gerçek Deccal'in Amerika olduğunu bilsin diye buradayım. Ha. Bana Deccal diyorlar aslında. Deccal bir makine, o ayrı konu, anlattım. Önünde duruyor. Parıldayıp işleyip aldatan bir makine aslında. Ama şahıs olarak anlatan papazdı. Beni karalamak istedi, sizi, enge, sizi uyaramayayım diye. Anladın mı? Kötü biri olarak göstermek istedi geçmişteki kurnaz papaz. Anladın mı? Hı. Kafir papaz, evet. Gerçek öyle değil. Deccal bir makine önünde duruyor. Parıldayıp işleyip aldatan oyunlar, filmler işte o. Onlar. Deccal o bir makine önünde duruyor. Evet. Kullanıyorsun işte oyunlarda falan. P S beş işte Xbox One, Xbox One. Ha. Bunlar işte Deccal onlar. Tamam, bu kadar. Hoşçakal. Diyeceğim de bir şey daha var sanki, bir dakika. Ekonomik olarak kötü duruma düşmenizin nedeni şu anda sömürge olmanızdır. Kürdistan'da da, Türkistan'da da, Türkiye'de de. Yani neyiniz var, neyiniz yok. O hainler veriyor. Erdoğan'la Barzani. Altınlar, petroller, oh, oğullar, torunlar, hepsi Kanada'ya, İngiltere'ye, Amerika'ya, yallah. Ya Allah, bismillah, haydi yallah, yallah, hepsini veriyor. Kendine de krallık kuruyor, sizi de soytarı ediyor. Bu, bu cüce deve işte.
Ben uyarayım sizi. Sevgili Türk ve Kürt. Hogan diye bildiğin benim ben. Tanrı sanmışlar. <laughs> Doğruyu anlatıyorum ya. Bilebiliyorum ya. Anlayış tanrısı mı ne? Böyle bir şey demişler. Hogan. Yani aslında Mehdi'yim. Onlar e, geçmişte öyle görmüş. Kahinleri öyle uydurmuş. Hindular gibi yapmış. Hindular da yıkım tanrısı diye biliyor. Uyarıdan, uyarılarından sonra depremler, afetler gelir ya. Onu yanlış anlamışlar. Mitolojik biriyim aslında. Farklı, değişik biriyim. Son Mehdi. Anlıyor musun? Kalan son Mehdi. Uyanın. Tehlikedesiniz. Sömürülüyorsunuz. Ee, uyardım işte. Bu sene ne olacaksa olacak bilmiyorum. Ee, bir saldırıya uğrayabiliriz. Türkiye yani ben de Türkiye değil mi? Ee, tarafınızı doğru seçin. Amerika Deccal'dir. Tamam mı? Tarafınızı doğru seçin. Ee, ve e, Batı batırıyor, doğuya git. Doğudan güç alacaksın. Taliban gibi yap. Tamam mı? Taliban Muhammed'in e, hadislerde övdüğü kişidir. Değerlidir. Destek alın. Fikir alın. Tamam mı? Ee, başka? Ee, başka? İlham olursa paylaşırım. Buradayım. Ee, rockçı bir Mehdi beklemiyordun ha. <laughs> Avrupalıyım, ne yapayım? İtalyan asıllıyım. Ben de onlar gibi seviyorum bu tarz müzikleri. Sorry. Öyleyim, ne yapayım? Ama Allah'ı kabul ediyoruz. Tek Tanrı var, evet. Muhammed de son elçidir. Allahu Ekber. Hoşçakalın arkadaşlar. Hı. Bu şarkı da güzel ha. E on beşte olur ama ha. Duyuluyorsun. <laughs> Yeah. Okay. Rocker bir Mehdi beklemiyordun ha. Biraz rocker, hafif çakır. <laughs> Oyunlar ilişkisi yapıyor ya. O, şu anda çalışıyorum. Sıkılıyorum, ne yapayım? Savaşçı değilim ki aslında. Savaşçı bir değilim. Bir kenarda uyuyorum. Sekizinci uyuyan mı diyeceğim, dokuzuncu mu? Ashab-ı Kehf gibi. Ama ayakta uyuyorum. Oyunlarla uyuyorum işte. Matrix'te uyuyorum. Evet. Mehdi de Matrix'te uyuyan biri. Başka Mehdi yok. Yani kalan başka gelecek yok. Şu anda Adnan Oktar ve ben kaldık. İkimiz varız. Tamam, İlk ve sonuncusu rahmetli oldu. Maalesef. Hikaye anlatıldığı gibi videolarımı izle. Uyan. Hoşça kal. Süre doluyor. Şarkı da güzel, bitiremiyorum hay Allah. Ne diyeyim? Duruyorum bir dakika. Ha, bu kadar. Buradayım. Mehdi burada, burada. Benim başka Mehdi yok. Erdoğan Mehdi değil. Barzan da değil. Tamam.